Abi merhaba. Bugün yoğun notlar sebebiyle aslında dünden sarkan bir yayınla birlikte ikinci yayınımızı yapıyoruz. Gıda zehirlenmeleri ve denetimlerdeki rezaletler bitmek bilmiyor. Biz de bunları aktarmak üzere buradayız.
Evet, herkese merhabalar. Özellikle dün bahsettik ya, zehirlenme haberleri arttıkça denetimler de arttı ve denetimler de arttıkça gıda güvenliğinin aslında ülkemizdeki rezalet hali ortaya çıktı. Yani bildiklerimizi, tahmin ettiklerimizi çok daha ötesinde skandallarla karşı karşıya görüyoruz şu anda. Dün söylemiştik. Yani buraları hiç denetlemediniz mi diye sormuştuk aslında yetkililere. Bir takipçimiz demiş ki yani işte denetleyenlere de kızmayın. Adamlar en azından bir yerden başladılar. Zaten bir şey demiyoruz. Günaydın diyoruz sadece. Birilerinin ölmesi mi lazım demiştik haftalardır, aylardır ara satırlarda böyle ufacık ufacık verilen haberlerden öteye gitmemişti bu rezaletler. Şimdi ölümler gelince maalesef işler ulusal basında ciddiye binince, toplum ciddi anlamda tepkiler vermeye başlayınca, bir yandan da işte gündemdeki konular da olunca bunlar nasıl da güzel hizmet veriyoruz falan diye göstermek isteyen kurumlar da aldılar kameraları, denetimlere çıktılar. Zaten çok güzel. Hiçbir sorun yok. Ya yeter ki denetim olsun. Ne olursa olsun denetim olsun. Bunları yıllardır düzenli ve şov için değil, gerçekten hizmet için yapanlar da tabii ki ayrı tutuyoruz. Onları da aylardır yayınladık aslında. Biz yine hepsini de dediğim gibi buralarda yayınlamaya çalışıyoruz. Destek de olmaya çalışıyoruz. 10 binlere, 100 binlere ulaşsın bu denetim haberleri istiyoruz ki bir yandan da teşvik edelim de istiyoruz. Tabii ki kamu kurumları da mutlaka hizmet yapmak istiyorlar. Buyurun işte hizmetin hası. Kaç kişinin belki hayatını kurtarıyorsunuz bu denetimlerle değerli yetkililer. Bunların da siz aslında o denetimleri yaptıkça, o rezaletlere birebir tanık oldukça da en yakından görenler oluyorsunuz. Bugün dediğim gibi programı da eksik bir şey kalmasın diye hemen yapalım istedik. Biliyorsunuz sabah da bir yayın girmiştik. Dünden sarkan bir yayındı. Bugün tekrar akşam yayın girmiş olduk. Bu arada Böcek ailesinin ölümüyle alakalı soruşturma kapsamında bu sabahki yayınımızda otopsi raporundan ve kesin ölüm sebebini ortaya koyan ihtisas heyeti raporundan bahsetmiştik. Bu raporun onaylanması sonrasında dün gece saatlerinde, geç saatlerde ailenin yemek yediği ve gıda zehirlenmesi şüphesiyle 2 haftadan fazladır tutuklu olarak cezaevinde tutulan kokoreççi, kafe işletmecisi, lokumcu ve midyeci serbest bırakıldı. Bu haliyle haberlerimize de bu süreçte konu ettiğimiz tüm bu mekanlardaki satıcıların da bu olay üzerinde tutukluluklarının devamını gerektirecek bir durum kalmadığını söyleyelim. Bu tabii Türkiye'de gıda zehirlenmelerinin yaşanmadığını, rezaletlerin yaşanmadığını göstermiyor. Fakat bir yandan da bu yayınları yaparken konuları her yönüyle araştırmak, incelemek gerekiyorsa ki biz öyle yapmaya çalışıyoruz. Bir iki gün geriden de olsa yayınları daha iddiaları değerlendirerek, tüm yönleriyle bakarak yapmak lazım. Şimdi notlara geçelim. Bakın hala ülkenin dört bir yanından skandal denetim haberleri ve zehirlenme haberleri gelmeye devam ediyor.
Bir bunları konuşalım bakalım.
Abi ilk olarak Muğla'dan bir zehirlenme haberi geldi. Bir evde yenen tavuk yemeğinden sonra 3 çocuğun zehirlendiği ve hastaneye kaldırıldığı, bir çocuğunsa hayatını kaybettiği belirtiliyor.
Bakın farkında mısınız? Olaylar sıradanlaşmaya başladı bile. Söylerken bile böyle normal bir gündem maddesi gibi. Yani biz şimdi ilk sıraya almışız ama bu haberi nerede gördünüz? Bakın olay tam olarak böyle mi oldu bilmiyorum. Bilemiyorum. Fakat yani bir kişinin, bir çocuğun evinde tavuk yemeği yiyip zehirlenerek hayatını kaybetmesi iddiası veya işte bu olay akışı bile olayın dehşet bir skandal olduğunu ve temelde çok büyük sorunlara gebe olduğunu aslında tek başına göstermeye yetiyor. Olayı bir özetleyelim. Muğla'nın Ortaköy mahallesinde evlerinde tavuk yemeği yiyen 18 yaşındaki bir genç kızımız, ismi de Nesli Nur Topal ve 10 ve 12 yaşlarındaki kardeşleri yemekten sonra rahatsızlanıyorlar. Sonra Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılıyorlar. Nesli Nur 18 yaşındaki kızımız hayatını kaybediyor. Diğer kardeşlerin de durumunun ağır olduğu, hala ciddiyetini koruduğu belirtiliyor. Haber bu kadar. Bakın haberciliğin geldiği noktayı da görmeniz için söylüyorum. Bu kadar. Bütün haber bu. Arayın şu an Google'da bu. Yani bunların anneleri babaları nerede? Ailesi nerede? Bu çocuklar tavuk yediler tamam da başlıklar şöyle. Tavuktan bir ölüm daha. Ya kaç ölüm oldu? Bakın tek başlıkta bir haber. 3 kardeş tavuk yedi, Neslinur öldü. Ya bir açıklayın. Nasıl oldu bu iş? Nasıl oldu? Hiçbir detay yok. Bakın Böcek ailesinin yaşadığı süreçte gördük. Adamların tüm suç kayıtları falan ortaya dökülmüştü. Suç makinesi falan bunlar denilmişti. Şimdi hepsi serbest bırakıldı. Olay bambaşka bir şey çıktı. Biz birebir insanlarla muhatap oluyoruz da bu ulusal basın dedikleri, bir de sözlü haber hesapları, etkileşim kasanlar. Bakın ben karşınızdayım, buradayım. O bahsi geçen sözlü haber siteleri, bu başlıkları atanlar, kimlerin yönettiği bile belli değil. Şimdi bu haberde de durum bu. Hiçbir detay olmayan haberde adamlar hükmü vermiş başlıkta. Bilmem ne haber sitesi böyle acayip başlıklar atıyor. Bu olaylar gündem oluyor ve sıradanlaşıp gidiyor. Şunu çok net söylemek lazım. 18 yaşında bir genç eğer evinde tavuk yediği için zehirlenip ölüyorsa 10 ve 12 yaşındaki diğer kardeşleri de şu anda gerçekten iddia bu, ölümle pençeleşiyorsa Türkiye'de hayat durmalı ya. Yok Trump şöyle demiş, yok Papa gelmiş, yok bilmem kim ne demiş. Arkadaşlar Türkiye'de tüm hayat durmalı. Olağanüstü bir şekilde bakanlar, yetkililer, kurumlar bu olayı araştırmalı, odaklanmalı. Bakın 18 yaşında bir genç kız ve küçük kardeşleri bir evde, evlerinde tavuk yerken zehirlenip ölemezler ya. Yani bu sıradan bir hale gelemez yani. Şu anda AFAD'ın olay yerinde inceleme yaptığı, yani gün boyunca ve savcılığın soruşturma yürüttüğü bilgileri var. Fakat detay bir türlü hiçbir haber sitesinde yok. Bakın ölüm mü olması lazım diyorduk. Artık ölüm de oluyor.
Ona rağmen bir şey olmamaya başladı. Muğla Valisi Sayın İdris Akbıyık'ın da konuyla bizzat takipte olduğu ve evde kimyasal bir madde bulunup bulunmadığı bilgisi veriliyor ve buna bakıldığı söyleniyor. Bir de tavuğun alındığı marketin incelendiğine dair bazı haber kaynaklarında bilgiler var. Yani bu tavuk bir şekilde bir yerden alınmış, eve getirilmiş, pişirilmiş. Tabii ki çok ciddi anlamda incelenmesi gereken bir süreç. Yani hep söylüyoruz. Son tüketim tarihi geçmiş tavuklar raflarda üstünün kazınarak satıldığını defalarca kez yayınladık. Hatta biz bunları yayınladık diye A101 bizi mahkemeye verdi. Davalıyız şu anda. Adamlar hala bütün kanıtlarımıza rağmen yok o bizim market değil diyorlar. Utanmadan belediyeler, zabıtalar hepsini kapatıyorlar. Ama adamlarda utanma olmadığı için mahkemeye veriyorlar. Ve enteresan bir bilgi vereyim size. Murat Ülker de dilekçesinde diyor ki bunu diyor marketler bile diyor dava açtı buna diyor. Yani o marketler haklıymış gibi bir de o dilekçesinde onlara dayanak gösteriyor kendini. Bunların hepsi utanmaz. Bunlar millete falan hesap verme gibi bir dertleri olmadıkları için, böyle kameralar karşısında da halkla buluşmadıkları için onları atıp tutabiliyorlar istedikleri gibi. Fakat şunu çok net olarak söylemem lazım. Tüm bu haberlerdeki bilgilerin daha detaylı yapılması, artık kamuoyunun yetkili kurumlar tarafından çok ciddi anlamda düzenli bir şekilde bilgilendirilmesi lazım. Bir çocuğun ölümünden bahsediyoruz ya. Bu arada dün bahsetmiştik, hatırlar mısınız? Antalya'da 25 ton tarihi geçmiş tavuk yakalanmıştı. Bu adamlar hani uzaydan getirmedi değil mi bunları? Herhalde aylardır, yıllardır bu işleri yapan tipler bunlar. İşin bir de bu boyutları var. Yakalandı, çok güzel. Peki bu kızımız nasıl öldü? Gerçekten o tavuk nasıl bu kızımızı zehirledi? Eğer doğruysa bu iddialar. Bu arada şeyi az önce söylüyordum. Marketten tavuğu alıyorsunuz. Son tüketim tarihi geçmiş olabilir. Geçmemiş de olabilir. Evde bu nasıl muhafaza edildi? Nasıl pişirildi? Neler oldu? Ama marketin de incelendiği iddiası eğer doğruysa burada tabii ki tüm yönleriyle bu olayın araştırılması lazım. Fakat biz bunları duymadıktan sonra, kamuoyuna bunlar duyurulmadıktan sonra da çok da bir anlamı yok diye düşünüyorum. Buralarda ayrıca tedarik zincirlerinin de tamamının kesinlikle incelenmesi gerektiğini, bu işlerin köküne kadar inilmesi gerektiğini, bu gıda teröristlerinin tüm yönleriyle ortaya çıkarılması gerektiğini tekrar tekrar vurguluyorum. Hala inanmak istemiyorum. Neslihan'ın Allah'tan rahmet diliyorum. Vefat ettiğine inanamıyorum. Kardeşlerine acil şifalar diliyorum. Umarım daha fazla acı haberler almayız oralardan.
Abi bir diğer notum da İstanbul Ümraniye'den. Ümraniye Madenler'de bir Anadolu Lisesi'nde dağıtılan lokumdan dolayı 40 öğrencinin zehirlendiği bilgisi geldi.
Dün bu konu bize ilk olarak bir takipçimizden geldi. Bizzat bölgeden yazdı. Hatta bir fotoğraf iletmişti. Onu da ekrana taşıyalım. Ümraniye Madenler'de, Madenler Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde bir seminerde lokum dağıtıldığı bilgisi var. Sonra bu lokumları yiyen 40 öğrenci mide bulantısı ve baş dönmesi şikayetleriyle hastaneye kaldırılıyor. 35 öğrenci aynı gün yapılan tedavilerin ardından taburcu ediliyor. Bilgiye göre 5 öğrencinin de tedavi süreçleri devam ediyor. Olayla ilgili yine hiçbir zaman sonucunu öğrenemeyeceğimiz bir soruşturma başlatılmış. İstanbul İl Sağlık Müdürü konuyla ilgili bir açıklama yapmış ve 25 Öğrencinin ambulansla, 15'inin de ayakta gelip kendi imkanlarıyla tedavi olduklarını söylemiş. Bazı haber sitelerinde ve özellikle X'te Halil Sadri Yılmaz'ın haber muhabiri, hatta adliye muhabiri olarak profilinde geçiyor. Kendisiyle de yazıştım. Bu seminerin afet yönetimiyle ilgili bir seminer olduğu ve semineri Kızılay'ın verdiği ve lokumları da Kızılay'ın dağıttığı yönünde bir bilgi var kendisinde. Bu paylaşımı da ayrıca ekrana taşıyalım ve bu iddianın çok kritik bir iddia olduğunu, mutlak surette araştırılması gerektiğini söyleyelim. Herhalde bir adliye muhabiri bunu kafasından uydurmamıştır tabii ki. Mutlak surette bir iddiaya dayanmıştır ki kendisine sorduğumda da belge yok elimde fakat ortaya çıkacaktır. Fakat bu bilgi doğru ifadesini kullandı. Hatırlatalım, biz Kızılay'ın orada burada bir şeyler dağıtmasını, kan verirken Ülker'in sağlıksız ürünlerini dağıtmasını bu ekranlardan eleştirmiştik ve eleştirmeye de devam ediyorum. Hatta pandemi döneminde 2020 yılında işi gücü bırakıp kamyonlarla, Kızılay araçlarıyla Ülker'in abur cuburlarını evlere dağıtmasını da o zaman eleştirmiştik. Sonra Murat Ülker yine bulduğu fırsatını haksız, hukuksuz yollarla işte o yayınları gerekçe göstererek durdurma kararı aldırdı gıda direktifine, biliyorsunuz. Bir ayı geçti. Biz bu hukuksuzluğa karşı haykırıyoruz. Savcılardan, hakimlerden, yetkililerden tek bir hareket gelmesini bekliyoruz. Bu konuyu birkaç gün içinde daha detaylı aktaracağım ama savcımız yurt dışına tatile gitti. Bizim dosyayla ne alakası olduğunu hala anlayamadığımız başsavcı vekili bugünlerde bahis soruşturmasına bakıp televizyonlarda demeç verir hale geldi. Biz burada adalet arıyoruz. Arıyoruz. Ayrıcalık falan da istemiyoruz. Sadece adalet istiyoruz. Aradığımızı bulacağımızı düşünüyorum. Adaleti bulacağımızı düşünüyorum. Neyse, sonuç olarak bu okulda bu lokumları Kızılay dağıttıysa pes diyorum. Bir an önce kim dağıttı? Sorumlular kim ortaya çıkması lazım. Şimdi Kızılay diye susmak olmaz. Herkes bakın ne diyoruz? Ayrıcalık değil adalet istiyoruz diyoruz. Bu zehirlenmelerin sorumlusu Kızılay'sa bu da kamuoyuna açıklanmalı ve hatta sorumluları kimse buna hemen hızlı bir şekilde soruşturma açılmalı. Hiçbir zehirlenmede bunları öğrenemiyoruz. Fakat artık bunlar bitmiyor bu şekilde. Yani milletten saklayarak, kamuoyuna açıklamayarak da nereye kadar kaçılacak bu işlerden onu da merak ediyorum. Bakın millet ne diyor? Ne oluyor bu ülkede diyor. Ne oluyor bu zehirlenmeler bitmiyor diyor. Arka planda olanları anlatıyoruz işte. Bitmediği gibi sorumlular da ceza almıyor. Hatta sorumluları öğrenemiyoruz bile. Bu bataklığın kaynağını, bu bataklığın aslında tam olarak sebeplerini, yaşanan skandalların sebeplerini bilmemiz, öğrenmemiz ve sorgulamamız gerekiyor. Yoksa bu zehirlenmeleri azaltacak başka bir formül olduğunu da sanmıyorum.
Abi sırada bu sefer Osmaniye'den gelen bir diğer zehirlenme haberi var. Osmaniye'de okula dışarıdan getirilen pastayı yiyen 12 öğrencinin zehirlenerek hastaneye kaldırıldığı belirtildi.
Cidden akıl alır gibi değil ya. Şöyle bir ortamda dışarıdan okullara yiyecek sokulması, bundan dolayı zehirlenme olması falan gerçekten aklım almıyor. Osmaniye'de Mustafa Özden Ortaokulu'nda iddiaya göre Öğretmenler Günü için dışarıdan sipariş verilen bir pasta. Bunu yiyen 12 öğrenci zehirlenme şüphesiyle hastanelere kaldırılmış. Bu haber de yine bize haber sitelerinde falan işte öyle ara satırlarda böyle kuyu kazar gibi haber bilgisi detayı arıyoruz. Zehirlenme haberi olarak geçiştirildi. Sıradan bir zehirlenme haberi.
Şimdi biz de geçiştireceğiz bunu. Hiçbir önemi olmayan bir konuymuş gibi, hiçbir önemi olmayan bir habermiş gibi. Çünkü bakın haberle ilgili hiçbir detay bulamıyoruz. Sorumlu deseniz yok. Okulda yine Dingo'ya ayıp olacak ama Dingo'nun ağrı mı belli değil. Pastayı kim üretti? Pastayı kim okula soktu? Getirilmesine kim onay verdi? Bu çocuklara kim yedirdi? Yani okul burası ya. Okul. Yok, Allah korusun. Bakın bunlardan birisine bir şey olsaydı, bu çocuklardan birisi hayatını falan Allah korusun kaybetseydi, Türkiye ayağa mı kalkacaktı? Ölüm yoksa sorun yok mu olacak şimdi? Yani yetkililer öğrencilerin sağlık durumlarının iyi olduğunu belirtiyorlar. Kendileri de oh çekiyorlar biliyorum ama yani bu bu kadar basit bir şey değil ki. Bak biz burada kendimizi deli ettik. Haftalardır, aylardır ama hala hala bir ciddiyet göremiyoruz karşı taraftan. Bu haberler yani yine en azından haber oluyor da bunlar. Haber niteliği var da. Hani ajanslar şöyle böyle bir şekilde iki satır da olsa veriyorlar. Ona da artık şükreder hale geldik ama. Ya bu haberler böyle geçiştirilecek haberler değil ya. Her birinin yapılan soruşturmaları olsun. Savcılık soruşturmaları olsun. Suç duyuruları olsun. İdari süreçleri olsun. Yani bunların topluma aktarılması çok normal bir süreç olmalı. Bunların aktarılmaması, kamuoyuyla paylaşılmaması çok garipsenmeli. Ama neredeyse her şeyi kabullenmiş gibi duruyoruz. Çok geçmiş olsun tüm öğrencilere diyorum ve daha da fazla detay veremediğim için burada kesiyorum.
Abi bugünkü son notuma geliyorum. İzmir'de yapılan bir denetimde son tüketim tarihi geçmiş tam 30 ton gıda ürünü tespit edildi ve bakanlık bunu bizzat açıkladı.
Evet, Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı sosyal medya platformlarından yaptığı bir paylaşımla haber verdi. İzmir'de tarihi geçmiş ürünleri piyasadan ucuza toplayıp tekrar piyasaya satmaya çalışan tam bir gıda teröristi işte. Sahtekar adamlar yani. 30 ton gıda ürününden bahsediyoruz. Konuyla ilgili bir video da yayınlandı. Tinerle son tüketim tarihlerinin silindiği, aralarında bebek mamalarının olduğu ürünler var. Bakın görüntülerde rezalet görüntüler var. Bir izleyelim isterseniz sonra gelelim.
Bununla ürünlerin şeyini.
Tamamen silinmiş ve
Aha.
Muhtemelen tiner var. Tinerle de siliyorlar.
Evet.
tekrar basılmış.
Bu şekilde üstüne basmış. Zaten etiket yönetmeliğinde bu yok ki.
Aynısı.
26. Çok var. Bunu alırsan.
Ya yüzlerce çeşit ürün var. Ne ararsanız. Diğer yandan Bakan Bey bu görüntüler eşliğinde sahtekarlara göz açtırmadık demiş. Bu adamlar oraya tabii 30 ton gıdayı bir günde koydularsa ve aynı günde bakanlık bunları kıskıvrak yakaladıysa kesinlikle doğru. Bu arada cidden saha ekiplerini, bakanlık ekiplerini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hepsi, hep söylüyoruz. Gerçekten zor şartlarda uğraşıyorlar. Ya şu ortamları görüyorsunuz.
Dün o gösterdiğimiz sahtekarları gördünüz. Yani bu adamlara karşı gidip de orada kızlarımızın, oğlanlarımızın, üniversiteden yeni mezun olmuş, çoğu da genç kadroların saha ekibi olarak, bir denetim mekanizması olarak bunların karşısına geçmesi. Bu rezil işletmelerde, bu rezil ortamlarda denetim yapması çok kolay iş değil. Bu arada İzmir İl Müdürü de, Tarım ve Orman İl Müdürü de bizzat olay yerinden açıklama yapmış. Tabii ki onların da bu tarz yerlerde bulunması, olaya ilk noktada el koymaları çok çok kritik. Ayrıca bu ürünlere imha edilmek üzere el konulduğunu ve bunu yapanlar hakkında da Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulduğunu belirtmiş Sayın Bakan diyelim ve artık içimizi bunaltan ama işte bilmesek de olmaz dediğimiz bu notlardan sonra eğer şu an başka bir notumuz yoksa toparlayalım.
Abi tabii ki bekleyen çok notlarım var fakat bugünlük isterseniz bitirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Programı kapatırken her zaman olduğu gibi son sözleri size bırakıyorum.
Peki tamamdır. Ben de notlar için teşekkür ediyorum. Hem güncel notları buraya aktarmaya çalışıyoruz hem de arada geçen süreçte önemli bir şeyi de atlamamak üzere geçmiş notlarımızı da hassasiyetle gözden geçiriyoruz. Bugün de bizleri izleyen, bu farkındalık sürecimize, gayretlerimize hem ortak olan hem de bize katkı sağlayan tüm YouTube topluluğumuza, sizlere iyi ki varsınız diyorum. Gıda Dedektifi YouTube kanalının tüm videolarından haberdar olmak için bildirimleri açmanızı öneriyorum ve bizlere yorum yapan, takip ederek, beğeni yaparak, katıl üyesi olarak destek olan, katkı sağlayan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum. Hoşça kalın.